Aa bırak ya. Benim kızım nerede? Ha? Senin şanın, ünün, şöhretin nerede? Ya senin ağalığın hep bize mi ya? Bul göster ağalığını, bul getir bana kızımı ya. Bul getir bana.
Ah Kazım, yanında oğlum var. İkinizi toplasam bir bütün etmezsiniz. Ama ne desen haklısın. Benim evimden benim gelinimi aldılar. Yetmedi, akıllarınca bize korku salmaya uğraşıyorlar. Ama ben ölmedim daha. En büyük ihaneti kendi bedenimden gördüm. Tek gücüm servetimdir benim. Adımdır artık. Ellerimde derman olsa kendi ellerimle gebertirdim bunu bize edenleri. Ama nafile, devran döndü. Şimdi sizden bir isteğim var. Elbet yerleri bulunacak. İşte o zaman acımayacaksınız kimseye. Sevabı günahı unutacaksınız. Elleriniz çamura bulanacaksa çamura, kana bulanacaksa kana bulanacak. Ne olursa olsun ailemize bunu yaşatanlarla aynı havayı solumayacaksınız. Ya onların soluğunu da kesip döneceksiniz bu eve, ya sizin de nefesiniz kesilecek. Bu uğurda servetim fedadır. Öncesini sonrasını kimse düşünmesin.
Merak etme dedim. Ne gerekiyorsa.
Dilinin söylediği, elinden gelmeyeni telafi etti o. Allah, Allah senden razı olsun.
Ferit.